Tamam. Aga üç yıldır Garen oynamıyorum, bir daha oynamam. Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan A D Shaco yapacağız. Karşıda e, Nasus var jungle'da. E, jungle'a iş bıraksak iyi olacak ona. E, kutu yapmayı unuttuk. Neyse, sıkıntı yok. Karşı midde Yone, A D C'de Miss Fortune, support'ta Blitzcrank, topta da Garen var. Bizim takımda gördüğünüz gibi. Bir bakalım. Yani Nasus'a bol bol counter jungle gitmemiz lazım. Çünkü stack kasmasını önlememiz lazım. Bir şekilde. Counter jungle yaparak e, <clears throat> ilk başta engellersek, gelişmesini engellersek çok güzel olur. Kaijin'ları da alıp direkt onun jungle'ına gideceğim. Yani jungle zaten yavaş döneceği için hiç aceleye gerek yok. Stack kasmaya çalışacağı için çok yavaş dönecektir red side'ına. Bir daha double açalım. O gelene kadar dört level oluruz. Rahat bir şekilde. Buraya bir totemimizi koyalım da ne olur ne olmaz. Hazırda kalsın. Geldiğini görelim. Şimdi o kurtlarını aldığında dört level olacak. O yüzden çarpımızın sadece bir tanesini açacağım buraya. İkinci çarpı o kurtları almaması için kullanacağım. Şimdi gelmesini bekleyelim. Buradan sonra A D C'ye doğru gidebiliriz. Ya da blue side'ımızı temizleyebiliriz. Zaten bir çek adam hala gelmedi. Yeşil smite almış bir de. Sonunda geldi. Geldiğinde kaçarmış gibi yapalım. Kutuya takılması için.
Tamam, aldık. Yone de bizi aldı ama güzel oldu bence bu. Şu anlık çok bir sıkıntımız yok. Blue side'ımızı temizleyelim hemen. Ya nasıl oyun oynatmayalım. Öyle bir oyun olur inşallah. Hemen bir blue side'ımızı da alalım. Tuşturumuz hala duruyor. Ulti attı adam daha. Yani. Nasıl mı gözüktü orada, ben mi yanlış gördüm? Nasıl hemen kurtlarını alıyoruz. Ee, nasıl şeyler için bekliyor galiba. Kurtçuklar için bekliyordu orada. Ya da benim... Evet, tahmin ettiğim gibi benim şeyleri almış. Benim kuşları almış. Bu da hain bir pusu kuralım oraya. Nasılsa. Oradan stack kasmayı çalışıyor ama yapamıyor gibi. Aynen. Nasıl stack kasamıyor. Öyle düşünebiliriz. Hmm, iki kutu var. Yone'ye gözükmesek çok güzel olacaktı ama. Yani adamın red'i gelecek. Gelmiş bile. Yone salmayacak galiba bizi. Yani çok kötü oynadık. Çok risk aldık. Keşke yapmasaydık. Yani kibir gitmez böyle ya. Yone ile nasıl biz zorlayacak? Tank oldukları için. Artı Garen de var. Bu el ölebiliriz. O yüzden kibir gerek yok. Yani alt taraf gidilebilir. Adamın blue'su gelecek. altı olarak gidersem blue'sunu adamı bir kez daha keserim. Yani çok garip bir el oldu bu el. Nedense.
Smite atmayacağım burada. Adam Blue'suna gideceğimiz için. Yone orada. Bitti. Sandım da onu alamadık mı biz cidden ya? Yani Yone çok iyi oynuyor. Ona yapacak bir şey yok. Onu bir keselim be.
İşte geliyorum.
Son anda koyduk. Öldü. Adam da şey yapmış biz. Adam da tutuştur atmış aynı anda bizle. Güzel. Adamı uyardık. Ee, bu adamı kesebilir miyiz acaba gitsek? Ultimiz var. Ulti. Yani şu Garen'i sevmeyenler aşağıdan bir like atıp abone olup zil açıp bir de yorum atabilir mi? Şu Garen'i sevmeyenler. Vallahi tarihin en iğrenç, en ayarsız karakteri ya. Adamın iki tane uzun kılıcı var. Yani oyun başında öldük ama toparlayabiliriz. A D C'ye bir uğrayalım. A D C'ye uğra-, uğrayarak bu sorunu çözebileceğimize inanıyorum. Öldü. Yo, atsam mı atmasam mı diye çok kararsız kaldım ama attım en sonunda. Şuraya da bir itleyelim. Oo, hemen Nasus oradaymış. Hemen bir Nasus'umuza gidelim. Gitmeyelim. Vazgeçtim. Poppy var ya, çok iğrenç karakter ya. Yanlışlıkla ejdere girdik. Devam edelim. Sıkıntı yok. Arkaya bir kutu bırakayım diyecektim. Adam geldi bile. Tamam. Ay bir de bize kaldı. Çok güzel.
Nefes kesici.
Korkma, ısırmam.
Miss Fortune'u yakalarsak bir daha keseriz. Çok güzel olur. Bize deneyebilir o. Ultim gelecek. Beni öldüm mü zannetti o? Yani canımız böyle dolsa biraz. Belki belki bir şey deneyebiliriz. Gerek yok bence. Şuradan canı alalım, vardı galiba şurada. Şu eriklerimizi yiyelim. Kurçukları al da Heimerdinger. Güzel, takım çabalıyor en azından. Takımın çabalaması çok güzel bir şey. Aşağı gittik, skorumuzu da topladık biraz. Böyle devam edelim. Yine çok bir şey yapamayacağız gibi ama yine de deneyebiliriz. Tamam. Şu da atamadı. Yok ya, denemeyeceğim. Ulti var diye deneyebilirim dedim de. Yani Ahri olsaydı deneyebilirdik. Buradan bir Garen'e bakalım hemen. sekiz levelken. Tamam. Çok güzel. Farmı da alalım. Alabildiğimiz kadar. Geçen videoda dedim mi hatırlamıyorum ama böyle lane'lere gittiğinizde arada e, jungle dönemediğiniz süreyi telafi etmek için arada bir şey yapın. Az az alın. Nasus sekiz level. Kurtlarında şu an büyük ihtimal. Eğilmiş kurtlarında. Base atmış büyük ihtimalle.
Garen bir daha geldi. Bir daha keser miyiz? Bir daha keseriz aslında. Ee, evet. Böyle korkarmış taklidi. Kutuya çarptırdıktan sonra. Yani evet. Ee, yani bizim hatamız tekrardan. Yani bu el savaş çizmeleri denenebilir. Tahsildardan gideceğim bu arada. Oradan bir Dominik yaparız. Aga üç yıldır Garen oynamıyorum. Bir daha oynamam. Her gün birini o oyundan soğutuyor musun peki? İki kere kestik adam arda arda. Yalnız Yone'nin cevap koparttı. Yani bir de yardım. Ahri ne yaptı? üç dört. Yine yok, çok fitli zannettim de yine iyiymiş. Onu keser miyiz? Kestik bile. Ama şurada patlasın. Güzel. Farmı da buraya çekelim. Burayı ittirelim de birazcık e, Yone bir süre de olsa bize başımıza dert açmasın. Mid kulesi gidecekti vallahi biz gitmesek. Nasıl orada stack kasmaya çalışıyor, yazık. Aşağı Miss Fortune'u gidip bir öldürelim. Yani bunlar dalmıyor ama. Çok güzel. O killer bize kalıyor. Çok güzel bak. iki dörtten yedi dörde çevirdik. Çok iyi geçiyor maç. Ejder denenebilir mi? Denenebilir. Orada Yone bizim Heimerdinger'i öldürüyor.
O böyle son anda baksa kalır mı? Yok. Kalmadı. Ölmedi bile adam yani. Bak orada dedik o kadar çevirdik diye nazar değdi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani adam bin Nasus oynuyor diyor. Nasus da üç dört. Adamların durumunu düşünüyor şu an. Miss Fortune herhalde yeni başlamış. bir on oynuyor. Garen zaten gitti. Heimerdinger dağıttı Garen'i ya. Hemen gidelim red side'ımızı temizleyelim. Ondan önce Miss Fortune'a bakabiliriz. Ejder de var. Seçeneklerimiz çok. Miss Fortune'a bakmak en zevklisi gibi gözüküyor ama. Of. Öne bize kaldı. Yani siz Ejder istiyorsunuz ama şu kuşları bari alayım. Geliyorum. Eyvah eyvah. Helal. Tamam, gitmeye gerek kalmadı. Nasus da öldü. Nasus doğunca büyük ihtimalle Blue side'ına koşacak. Biz de Red'i alıp hemen onun Blue side'ına koşarsak. Bunu da aldık. on üç level oluruz inşallah. Aldık. Güzel. Ha bunlar o ejderi aldılar, bir de Baron da bak, bak işte böyle takım gelsin ya. Bütün takımlar böyle olsun ya. Böyle bir kutu koyalım. Çok güzel. Yani ucundan gidip Miss Fortune'u, yani aga sen maç başı bizi kesiyordun da biz daha o zaman kaç leveldik? üç levelken kesersin beni. Buraya bir şey koyalım. Gelsin bir onu da keselim.
Umarım çizilmemiştir.
Çok güzel. Yani skor çok iyi. Yone oyunu silecek. F F. Bu kadar.
Güzel video oldu. Yani video sonunda bir ufak hatırlatma olsun. Aşağıdan bir beğenip abone olup zili açıp kısa da bir beni desteklemek için yorum yazarsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşürüz.